Bakar mısınız makam odasına? Bu arada bir iddiayı daha söyleyelim. Belediyeye imkansızlıklar nedeniyle itfaiye alınamazken
İmkansızlıklar nedeniyle.
Bu zamana kadar yaptığımız 18 milyon TL değerindeki makam katı haberlerimiz kamuoyunda geniş yankı uyandırmıştı. Siyasilerin ve vatandaşların tam 18 milyon TL değerindeki makam katına tepkileri sosyal medya üzerinden devam ediyor.
İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı Durmuş Yılmaz da 18 milyon TL değerindeki makam katına tepkisiz kalmayan isimlerden biri. Makam katına tepki gösteren diğer bir isim ise eski Merkez Bankası Başkanı Rüştü Saraçoğlu oldu. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan ise bir konuşmasında makam katından bahsetmeden edemiyor.
Sırtımızdaki küfelerin bir örneği olarak geçtiğimiz haftalarda basına yansıyan AK Partili Belediye Başkanı'nın makam odası ihalesi. Makam odasını yanlış duymuyorsunuz, 28,5 milyon liraya ihale ediyorlar. 10,5 milyon lira makam odasının inşaatı, 18 milyon lira yani 1 milyon dolar da makam odasının içinin tefrişatı, elektrik, elektronik aksamı için 28,5 milyon liraya makam odası yaptı. Vatandaş bayat ekmek yiyor, 28,5 milyon lira, 1,5 milyon dolara makam odası. Bir belediye binası inşa edilmiyor, yanlış anlamayın. Sadece belediye başkanının makam odasına yapılan masraf. Ama hiç önemli değil. Neden? Çünkü hiçbir olumsuzlukta bir sorumluluk almadıkları gibi hayat pahalılığının sorumluluğunu da kendi üzerlerine almıyorlar. Patatesçiler, soğancılar, stokçular, en sonda 3 harfli marketler.
Öte yandan vatandaşların da tepkisi tüm hızıyla bir sosyal medya uygulaması üzerinden devam ediyor.